İki ay içinde beşinci kreşimizi açacağız. Ama dört ay içinde de emekçi hanımefendiler için Astim Organize Sanayi'nin içinde altı yüz çocuğumuzun okul öncesi eğitimini göreceği kreşin temelini atacağız. Söz veriyorum size. Oradaki çalışan, fabrikalarda çalışan mühendisinden işçisine kadar bütün hanımefendiler çocuklarının okul öncesi eğitiminin nasıl olacağı konusunda endişe etmeden iş yerine giderken çocuklarını bırakacaklar, iş yerinden çıkarken çocuklarını alıp eve gidecekler. Çocuklarımızın mutlu olmasını sağlayacak olan kişi sizlersiniz. Siz kadınlarımızsınız. Siz geleceğimizsiniz, sizsiniz.
Sen neredeysen orada özgürlük.